Bizim en önemli sorunlarımızdan biri ne? Faiz. Faiz dışı fazla diye bir şey anlatıyoruz örneğin size. Belki merak ediyorsanız bir gün anlatırım size onu. E, faiz ödemeleri bizim için çok önemli. iki bin yirmi yılında devletimiz yüz otuz dokuz milyar liralık, yüz otuz sekiz milyar dokuz yüz küsur milyon aslında yüz otuz dokuz diye yuvarlayalım. yüz otuz dokuz milyar liralık faiz ödemesi yaptı. Fakat iktidarımız o kadar faiz düşmanı ki faizleri patlatıyor ve e, çatlatıyor. Durmadan arttırıyor e, faizleri. Neden? Ülkeyi kötü yönetirseniz faizler yükselir kardeşim. Bu kadar net. Ülkeyi kötü yönetirseniz. Öyle Merkez Bankası'na faiz baskı yapmakla e, faiz enflasyonun nedenidir demekle faizler düşmüyor. iki bin yirmi bir yılında Türkiye yüz doksan milyar liralık faiz ödeyecek. yüz doksan milyar lira faiz ödeyecek. Faizi ödediğimiz para elli bir milyar lira artacak. Düşünün, ülke iyi yönetilseydi bu elli bir milyar lirayı biz işsizlere verebilirdik. Üniversiteyi bitirip iş bulamayan gençlere verebilirdik. Dar gelirlilere verebilirdik. Eğitime harcayabilirdik. elli bir milyar lira diyorum size dostlarım. elli bir milyar lira ne? Artış. yüz doksan milyar lira ödeyeceğiz faize. elli bir milyar lira artacak. Ve üstelik bu daha yeni başlıyor. Faiz artışları son iki yıldır başladı. Asıl faiz e, kazığını biz daha e, iki yıl sonra yiyeceğiz. Çünkü devlet borçlanma kağıtları, kısa vadeliler dışındaki yani tahviller beş yıllık, işte iki yıllık, beş yıllık, on yıllık tahvillerde biz asıl kazığı orada yiyeceğiz. Bu faiz, e, faize ödenen para çok artacak. Faize ödenen paranın artmasının tek bir nedeni var. Türkiye'nin kötü yönetilmesi. Türkiye kötü yönetildiği için elli bir milyar lira daha fazla para ödeyeceğiz önümüzdeki yıl. Ondan sonraki yıl daha da fazla ödeyeceğiz. Ondan sonraki yıl daha da fazla ödeyeceğiz. Bunu da size söyleyeyim. Ama iki bin yirmi bir yılında yüz doksan milyar lira ödeyeceğiz e, faize diyor hükümetimiz. Size hemen bunu e, söyleyeyim. elli bir milyar lira daha fazla olacak. Şimdi bu faize ödenen para kimin cebinden çıkıyor? Tabii ki sizin cebinizden çıkıyor. İşte demin size gösterdiğim e, daha çok vergi ödeyeceksiniz e, dediğim konu tam olarak bu. Başka yolu yok. Sizden bu vergiler alınacak. Alınacak. Ha, bu arada sizden alınmazsa gene sizden alınacak. Neden? O zaman daha çok borçlanacak devlet. Daha çok borçlanırsa daha yüksek faizle borçlanacak. Bu sefer üç yıl, beş yıl boyunca daha yüksek bir şekilde vergi ödeyeceksiniz. Yani ya sizden alınacak ya sizden alınacak. Unutmayın, her Türk zengin değilse vergi ödemek için doğar.
Orta gelirli her Türk vergi ödemek için doğar. Fakir her Türk vergi ödemek için doğar. Türkiye Cumhuriyeti'nin sıradan vatandaşları vergi ödemek için doğarlar. Türkiye'nin en zenginlerinden biri değilseniz vergi ödemek için yaşarsınız. Vergi ödemediğinizi zannederken de vergi ödersiniz. Daha asgari ücretlisiniz değil mi? Devlet diyor ki yaşamak için en az iki bin üç yüz lira gelire sahip olmak için lazım. Böyle diyor. Yaşamak için asgari ücret, yani yaşamak için asgari en az iki bin üç yüz lira lazım diyor devlet. Sonra diyor ki bundan vergi alacağım. Ya kardeşim zaten yaşamak için <laughs> en düşük para değil mi bu? E bundan para aldığında en düşük paradan daha düşüğüyle yaşamak zorundayım ben asgari ücretli olarak. Domates alırsınız, vergi ödersiniz, peynir alırsınız, vergi ödersiniz. Ama domates aldığında Türkiye'nin en zengini de aynı vergiyi öder. Peynir aldığında, çamaşır makinesi aldığında, bulaşık makinesi aldığında zenginle aynı vergiyi ödersiniz. İşte vergi adaletsizliği tam da burada dostlarım, Türkiye'de. Çünkü doğrudan vergilere yüklenmiyoruz. Dolaylı vergilere yükleniyoruz. Dolaylı olarak topluyoruz. Yani benzin istasyonları aslında vergi dairesi gibi çalışıyor. Akaryakıt istasyonu. Yani G S M operatörleri vergi dairesi gibi çalışıyor. Takır takır ödüyorsunuz o vergi. Yani beyaz eşya satıcıları vergi dairesi gibi çalışıyor. Takır takır ödüyorsunuz o vergi. Yani cep telefonu satıcıları vergi dairesi gibi çalışıyor. Ödüyorsunuz o vergileri. Takır takır. O yüzden zengin değilseniz her Türk vergi ödemek için çalışır. Bir sonraki grafiğimize gidelim ee, ve orada e, Aydın gönderecek şimdi. E, orada biraz daha ayrıntı e, görelim istiyorum. Birkaç bakanlığın bütçesini göreceksiniz. Üç e, önemli kalemin oransal olarak, yani üç bakanlığın oransal olarak bütçeleri diğerlerine göre daha yüksek artmış. Sarayın hariç, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın tarafa koyarak söylüyorum. Oransal olarak en yüksek artan üç bakanlık var. Pandeminin önümüzdeki yılda devam edeceğini öngörerek yapılmış bu. Sağlık Bakanlığı'nın bütçesi yirmi milyar lira olmuş. Aile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bütçesi yüz elli beş milyar lira olmuş. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi de yüz kırk yedi milyar liraya gelmiş. Aydın bir sonraki grafiğimizi çıkarırken hemen bunun neden öyle olduğunu söyleyeyim. Biliyorsunuz Aile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı aslında bu yardımları yöneten bakanlık. Milli Eğitim Bakanlığı da biliyorsunuz zaten evlerden çocukları eğitmeye çalışıyoruz. İşte altyapımızın ne kadar kötü olduğunu gördük Orada Sağlık Bakanlığı da zaten pandemiyle mücadelenin üssü halinde. Ne yazık ki dostlarım, ben de size güzel haberler vermek isterdim. Ama size ekonomide güzel haberler verebilmem için ülkeyi yönetenlerin güzel şeyler yapıyor olması lazım. Kusura bakmayın ama ülkeyi yönetenler güzel şeyler yapmıyorlar ki ben size güzel haberler vereyim. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı'nın dahiyane bir projesi vardı. Şehir hastaneleri. Dev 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 böyle eski komünist sistem şeysiyle. Dev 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 şehir hastanelerimiz ay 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 böyle her tarafa heyula gibi bir ucundan bir ucuna gitmek için kilometrelerce yol yürüdüğünüz şehir hastanemiz olacak. Üstelik bunlar için cebinizden para çıkmayacaksın. Çok akıllıyız ya biz. İngilizler salak, Fransızlar salak, Koreliler ahmak, Japonlar zaten gerizekalı. Bir tek bizim hükümetimiz çok akıllı. Cebimizden bir kuruş çıkmadan şahane yatırımlar yapıyor. İşte onlardan biri şehir hastaneleri. Şimdi bu şehir hastaneleri kamu özel işbirliği. Kağıt üstünde çok güzel değil mi? Heh. Şimdi işte o şehir hastanelerinde o kadar hasta garantisi verilmiş ki o kadar da hasta gitmiyor. Dolayısıyla e, onlara para ödenecek. Hasta gitse de ödenecek, gitmese de ödenecek. Kim ödeyecek? Hazine. Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi ödeyecek. Yani kim ödeyecek? Siz, biz ödeyeceğiz. Nedir? iki bin yirmi bir yılında şehir hastanelerine on altı milyar üç yüz kırk sekiz milyon lira ödeme yapacağız. Artış ne kadar? beş milyar sekiz yüz yetmiş bir milyar lira. Bakın on milyarın on milyarın hemen üzerindeki bir seviyeden beş milyar sekiz yüz yetmiş bir milyon lira artışla on altı milyar üç yüz kırk sekiz milyon lira ödeme yapacağız. Ya affedersiniz, senede on altı milyar ödesek zaten bu hasta şeyleri, hastaneleri biz niye kurmadı Türkiye Cumhuriyeti Devleti ya? Her sene on altı milyar vererek birer hastanemiz olurdu. on altı milyar, on altı milyar, on altı milyar, on altı. Düşünsenize on yılda bugünkü parayla aynı kaldığını varsayalım. yüz altmış milyar lira zaten. Böyle bir şey olabilir mi? on altı milyar üç yüz kırk sekiz milyon lira ödeme e, yapacak Türkiye e, iki bin yirmi bir yılında şehir hastanelerine. beş milyar sekiz yüz yetmiş bir milyon liralık artış var. Evet e, Burak Bey, e, ona da birazdan değineceğim. Şimdi bir sonraki grafiğimizi gönderecek e, Aydın. Köprü ve otoyollar. Biliyorsunuz e, köprülere ve otoyollara sağdan say aynı şirketler, soldan say aynı şirketler. Buralardan o kadar yüksek garantiler verilmiş ki, o kadar yüksek garantiler verilmiş ki geçmeyenler için sürekli ödemeler yapıyoruz. Geçmeyenler için sürekli ödemeler yapıyoruz. Üstelik bir karar çıktı. Bundan sonra ne kadar, hangisine ne kadar ödeme yaptığımızı artık açıklamayacak devlet. Düşünsenize, bizim paramızı müteahhitlere veriyor.
Ve biz bunu öğrenemeyeceğiz. Ne kadar ödediğini bizden saklayacak. Düşünebiliyor musunuz ya bunu? Devlet Osman Gazi Köprüsü yaptırıyor. Üçüncü köprü yaptırıyor İstanbul'a. O üçüncü köprüler için şu kadar araç geçecek, bu kadar araç geçecek diye garanti veriyor ve o araçlar geçmiyor. Geçmeyince de ödeme yapıyoruz. Size bir tuhaf gelmiyor mu? Mesela hesabı bu kadar şaşan bir siz patron olsanız, bir e, C E O'nuz olsa ne yaparsınız onu? Herhalde işten çıkarırsınız. Köprü ve otoyollardan on dört milyar beş yüz seksen dokuz milyon lira ödeme yapacağız. Köprü ve otoyollardan geçmeyen araçlar için. Artış ne kadar? altı milyar iki yüz elli beş milyon lira. altı milyar iki yüz elli beş milyon lira daha fazla ödeme yapacağız. Sadece iki bin yirmi bir yılında köprü ve otoyollar için on dört milyar beş yüz seksen dokuz milyon lira ödeyeceğiz. Ve üstelik hangi köprüye, hangi otoyola ne kadar ödeme yapıldığını bu halka söylememek üzere, açıklama yapmamak üzere karar aldı bizi yönetenler. Bilmiyorum size anlatabildim mi? Devletimiz o kadar korkunç bir planlama yapmış ki müteahhitlerin cebine takır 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 geçmeyen arabalar için ödeme yapıyoruz ve hangisine ne kadar ödeme yapıldığı bizden saklanıyor. Bizim paramız ya. Bizim paramız. on dört milyar beş yüz seksen dokuz milyon lira köprü ve otoyollardan geçmeyenler için ödeme yapacağız. Ama ben Emin Çapa olarak, siz Ahmet olarak, Rümeysa olarak, Burak olarak, Şükrü olarak, Ferhat olarak, isimlerinizi gördüğüm için onu söylüyorum. Bunu bilemeyeceksiniz. Osman Gazi Köprüsü'ne ne kadar ödendi? İstanbul'da üçüncü köprüye ne kadar ödendi? Otoyolların hangisine ne kadar ödendi falan. Bunu bilemeyeceksiniz. Bunu öğrenemeyeceksiniz. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir demokrasi olabilir mi? Böyle bir fikir özgürlüğü olabilir mi? Böyle bir hükümet olabilir mi? Bunu bilemeyeceksiniz. Bu Avrupa'da bir yerde olacak. Amerika'da olacak. Ortalık yıkılır. İnim inim inler. Bunu bilemeyeceksiniz. Korkunç bir şey. Evet. Ve üstelik bu hesaplar dolar üzerinden. Ve şöyle söyleyeyim size. Sabit bir dolar üzerinden değil. Geçmeyen araç başına otuz altı dolar diye anlaşma yapmış ama çok zeki. Doların da enflasyonu var. Amerika'da da enflasyon düşük ama Amerika'da da enflasyon var. Madde olarak şunu koymuş. Amerika'daki enflasyon kadar da artacak. otuz altı dolardan başladı. Bu sene için, iki bin yirmi için kırk iki dolar ödüyoruz Osman Gazi Köprüsü için. O da benim hesabım. Amerika'daki enflasyon kadar yürüttüm. Yani belki onlar kırk bir dolar elli senttir ya da kırk iki dolar yirmi senttir bilmiyorum. Ama benim hesabım Amerika'daki enflasyon kadar artırınca ben kırk iki dolar çıkıyor.
kırk iki dolar. Niye? Çünkü adamlar o kadar zeki ki sadece dolar üzerinden hesap yapmamışlar. Doların enflasyonunu da hesaplamışlar. Dolar enflasyonu kadar da zam yapılsın diye. Hani ballı börek değil artık. Kaymağın üstüne bal, balın üstüne kaymak ne derseniz artık. Böyle bir anlaşma yapmışlar. Peki o anlaşma yapılırken halkın çıkarını, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çıkarını gözetecek olanlar ne yapıyorlarmış acaba? Sorabilir miyim? Yoksa acaba halkın çıkarını, devletin çıkarını gözetmek yerine müteahhitlerin çıkarını mı gözetiyorlarmış?